Evet dostlarım, yepyeni bir Stumble Guys videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün size yine harika haberlerle geldim. Stumble Guys'a, mükemmel oyun olan Stumble Guys'a yepyeni bir güncelleme geldi dostlarım. Yeni güncellememizin ismi Dungeons and Dragons. Belki Dungeons and Dragons aranızda bilenler vardı dostlarım. Stumble Guys'a bu güncelleme geldi ve birbirinden farklı karakterler, birbirinden farklı oyunlar vesaire etkinlikler eklendi. Bugün sizlere bunları göstereceğiz ve ondan sonra tabii ki de sizlerle Stumble Guys oynayacağım. Biliyorsunuz ki takipçilerimle Stumble Guys oynuyorum. Sizler de benimle beraber Stumble Guys oynamak istiyorsanız açıklamaya bıraktığım linkimden Stumble Guys'ı indirin. Eğer indirdiyseniz linke tıklamanız yeterli olacaktır. Bunu yaptıktan sonra Discord kanalıma geliyorsunuz ve bin lira ödüllü boralo Stumble Guys turnuvasına sizler de katılabiliyorsunuz. O yüzden açıklamaya bıraktığım ve yorumlara sabitlediğim linklerden Stumble Guys indirmeyi unutmayın. Şimdi bakın gelelim Dungeons and Dragons güncellemesine. Bu güncellemeyle dostlarım oyuna bir sürü skin eklendi. Bakın bende bunların hepsi var. Size şimdi teker teker bunları göstereceğim. Bakın bir tane bak, giydiğim skin var şu anda. Gelatinous Cube diye bir karakter. Böyle değişik e, ifadeler geldi oyuna. Değişik e, ondan sonra adımlama falan geldi. Değişik bir oyun geldi. Değişik bir map geldi. Bunları göstereceğim. Önce karakterlerle başlayalım. Böyle bir tane karakterimiz var dostlarım. Yani ne olduğunu tam anlayamasam da böyle burada bir kılıç saplanmış. Böyle değişik bir karakterimiz var. Ondan sonra bakın burada yeni gelen karakterlerimizden göstereyim size, bakın bu Mimic. Mimic karakteri yeni lan, bu da güzelmiş bayağı bak. Ondan sonra bu yeni bak. D yirmi karakteri yeni. Bak sonra burada Wizard of Tay var bak, bu da yeni. Bayağı yeni karakterimiz var dostlarım ve gerçekten hepsi birbirinden daha farklı ve manyak fantastik karakterler. Mesela Animated Armor karakteri var. Efsanevi kısmına geliyorum. Tabii ki de bu arada hepsi olduğu için size teker teker göstereceğim. Bakın burada Tiefling Warlock var. Böyle birçok yeni efsane karakterler geldi ve siz de bu karakterleri edinmek istiyorsanız Stumble Guys indiriyorsunuz. Etkinliklerde puanları kazanıyorsunuz ve bir şekilde bu karakterlere sahip oluyorsunuz. Bakın burada Dragonborn Paladin var. Ondan sonra The Sage var. Böyle bayağı farklı farklı karakterlerimiz var. Burada birçok karakter var daha benim belki de gösteremediğim. Sizler mutlaka oyuna girip bakın. Bak bu karakter yeni mesela, Oval Bear diye biliyorum. Bu yeni. Ondan sonra bayağı değişik karakterlerimiz var. Şimdi ben bugün dostlarım ilk olarak bakın size yeni map'i göstereceğim. Map'te böyle değişik şeyler yapmışlar. on iki tane oda falan var, onları göstereceğim. Ama öncesinde bir skin seçmemiz lazım. Bu. Dostlarım bunu seçiyorum. Bu çok havalı bir skin. Ondan sonra ise şunu da göstermek istiyorum gençler. Bak ifadelerde bak. Bak yeni bir tane ifade geldi. Bak şu bak. Top görüyor musunuz? Bak aşağıda bak. Mouse'un olduğu yerde. Bu ifadeyle dostlarım rakiplerinize top fırlatabiliyorsunuz. Ben bunu bu videoda yapacağım. Rakiplerinizi uçuruyoruz yani. Manyak ifadeler var. Bugün birinci olmama im- imkanım yok yani. Takipçilerimizle de oynayacağız. Efsane bir video sizleri bekliyor. Çayınızı kahvenizi hazırlayın. Videomuza like bırakın. Kanalımıza abone olun. Karakterimi seçememişim. Heh. Seçtim, tamam. Şimdi bakın yeni gelen etkinliği de size göstereceğim. Construction Club diye bak. Buradan etkinliklere geliyorsunuz bak burada. Stumbles and Dragons bak. on iki günlük dostlarım bir etkinlik bu. Bu etkinliği oynayarak birçok ödül kazanabilirsiniz. Seviyeler atlayabilirsiniz ve ödülleri toplayabilirsiniz. O yüzden mutlaka bu etkinliği sürekli oynayın ve sizler de yeni karakterleri kazanın. Ama tabii ki de videomuza başlamadan önce de dostlarım yani bir bak şu ücretsiz günlük çarkımızı çevirmezsek olmaz. Yani sizler de günlük mutlaka şu ücretsiz çarkı çevirmeyi unutmayın. Bu önemli yani. Her gün bedavadan çark çevirebilirsiniz ve buradan farklı karakterler çıkartabilirsiniz. Hocam bugün ne geliyor? beş mücevher geldi. beş mücevher Temizdir abi. Temizdir. Ha, on, on günde elli mücevher yapar böyle alırsanız. Ee, bakın burada şimdi ne açalım hocam? Güzel bir şeyle başlayalım bak. Nefis çark var. Acaba bundan açsam mı ya? Dostlarım gaza geliyorum. Açasım geliyor da açayım mı? Bak burada Stumble Biletini de etkinleştirebilirsiniz. Benim etkinleştirmeme gerek yok çünkü ben zaten bu karakterlere sahibim. Ee, oyuna mücevher yatırarak Stumble Biletini etkinleştirin ve yeni gelen karakterleri mutlaka kazanın. Bak şunu bir açalım hocam ya. Ya bir tane bir çark çevirelim, bir şansımız dönsün. Ondan sonra ilk girdiğim maçta win almak istiyorum dostlarım. Hani bunu gerçekten istiyorum. Canı gönülden istiyorum. Hocam bana mitik bir karakter vermezsin. Efsanevi de vermezsin, destansı verirsin. Patates kafa adam çıktı, lanet olsun. O da olur, okey güzel. Tamam. Şimdi abi ben şu yeni etkinliğe girmek istiyorum dostlarım. Yeni etkinlikte size oynarken de bahsedeceğim ve bugün hemen Catalina ile, yani karım olan Catalina ile, canımın içi, sevdalım, yarim Catalina ile oynayacağız. Ona bir davet atsam ya, bakayım gelir mi? Dur bakayım nerede? Aha bak Catalina dostlarım çevrim içi, görüyor musunuz? Bak bak nasıl görüyoruz bak, Catalina burada çıktı. Çevrim içi, hemen gelsin, ona bir hemen davetimizi atalım. Daveti spamlayayım hatta dostlarım. O gelsin, hemen oyuna girelim, sizlerleyim tekrardan. Evet Catalina hoş geldin. Nasılsın? İyi misin? Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Oo, çalışıyorum çalışıyorum. Günleri hep sen kazanıyorsun. <laughs> Evet dostlarım, şu anda yeni gelen Stumble and Dragons map'imize girdik. Bakın bu map'te dostlarım birbirinden farklı on iki tane e, oda var. Ve bu on iki oda dostlarım Dungeons and Dragons e, evreninden alıntı yapılıyor. Bakın mesela burada değişik bir oda var. Bak burada askerler var, gördün mü? Bu askerler sizleri kovalıyor. Bu askerlere değerseniz paramparça olursunuz. Bak mesela bir de burada sınıflar yapmışlar. Bu map'te dostlarım dört tane farklı sınıf var. Ve mesela E'ye bak, e, o ekranın ortasında bir tane şey çıktı, gördünüz mü? Bak orada böyle E'ye bas diyor. Mesela buna bastığımda ışınlanabiliyor muyum galiba? Dur bakın deneyelim. Ne yaptım lan ben, böyle görünmez olabiliyorum. Bak Catalina dört tane farklı sınıf var, tamam, bu yeni gelen map'te. Bu on iki tane farklı odanın olduğu bu Dungeons and Dragons map'inde.
Hı hı.
Ve hepsinin birbirinden farklı özellikleri var. Ve bunlara dostlarım rastgele işte o sınıflar size geliyor. Mesela bak burada böyle tek basan, bak çok değişik odalar yapmışlar. Cidden değişik bir map dostlarım. Yani ben bunu sabahtan akşama kadar oynamayı düşünüyorum ve etkinliklerden derece yapacağım yani. Vallahi birinci olacağım. Yapacağım yani, gaza geldim. Boş vakitlerimde ben biliyorsunuz Stumble Guys telefonda da var. Ee, onun dışında ne bileyim e, işte bilgisayarda var, birçok platformda var. O yüzden telefona da indirdim ben Stumble Guys'ı. Oradan da oynuyorum. Ve oradan ne oluyor lan? Burayı niye geçemiyorum ben? Bir dakika, burada bir şey yapılması gerekiyor Catalina herhalde. Bak yumruk geliyor.
Nasıl yani?
Ben şu an buradan geçemiyorum. Niye öyle oluyor? Bak yumruk. Bak görüyor musun? Hocam bu kapıyı nasıl açıyoruz? Hocam bu kapıyı nasıl? Allah! Ya elenmelerini bekliyoruz herhalde. Biz sona geldik mi acaba? Ha burada bekliyoruz abi. Olay tamam, okey dostlarım. Ha, açıldı kapı, açıldı, tamam gidiyoruz. Düştük tamam, ben birinciyim hala. Catalina neredesin ya?
E, bir yerdeyim, geliyorum ama neredeyim bilmiyorum.
Ben çok fenayım dostlarım. Yine Stumble Guys camiasını şok edecek hareketler yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi Stumble Guys oynayanları diyor ki ya bu çocuk ne kadar iyi oynuyor, ne yaptı bu ya falan diyorlar şimdi. Ne geçtim evet.
Geçtim geçtim, ben de geçtim.
Helal be. Şimdi bakın dostlarım, size bu map'te oynadı, oynadığımız sınıflardan bahsedeceğim. Fighter sınıfı var, dövüşçü sınıfı, büyücü sınıfı var, rogue sınıfı var ve rahip sınıfı var. Ben daha demin herhalde rahip sınıfındaydım diye hatırlıyorum. Bilmiyorum. Şimdi bakın farklı map gelecek. Finalde yine galiba bu map'teyiz diye biliyorum. Aynen tamam Catalina bak. Burada Lava Land oynuyoruz. Şimdi işte bak en sevdiğim map bu. Niye biliyor musun? Çünkü yeni emote'u göstereceğim Catalina bak. İzle şimdi. Hazır mısın bak? Yeni emote'u direkt fırlatacağım. Gençler selamünaleyküm. Fırlatamıyorum.
Bana yapma sakın. Ha, ya ya abi ya.
Catalina sana fırlattım.
Ay Katerina.
Of ya.
Ama çok güzel <laughs> vurdum Katerina seni.
Ya. Of.
<laughs> Aa, bir tane daha düşürüyordum. Bakın dostlarım top fırlatıyorum. Zar gibi bir şey fırlatıyorum. Aa, çok iyi. Bak atamadım bu sefer. Katerina özür dilerim ya. Küstün mü?
Bileme ya. Küstüm.
Ama ne yapayım Katerina'm ya? Ne yapayım, gaza geldim, önümde de sen vardın. Fırlattım topu direkt dostlarım, Katerina aşağı düştü. Katerina'm bir şey olmaz ya. Ne olacak? Benden değerli mi ya eğlenmek? Bak senin için oyunu kazanırsam beni affeder misin?
Affederim. Kazan ama.
Tamam dostlarım. Tamam bak yine aynı map'e geldik. Bu sefer hangi sınıf geldi bana? Abi Dungeons and Dragons benim güncellemem. Bakın ben burada her oyunu winlerim ha. Her türlü winlerim yani. Abi yardır baba. Bu sefer bak ha, koruma sınıfı geldi dostlarım. Bakın E'ye basınca koruma kalkanı açıyorum. Şimdi basmayacağım. Gerekli yerlerde basacağım ve orada göreceksiniz. Direkt ben koruma kalkanı açacağım. Şu anda bakın ilk bitiren e, bir finish çizgisine giden kazanıyor. Şu anda en önde ben varım. Direkt ben yardırmaya devam edeceğim. Katerina bu map'i senin için kazanacağım bu oyunu. Ve direkt ben gerçekten sana ne kadar iyi bir Stumble Guys oyuncusu olduğumu göstereceğim. Ve sen de benimle gurur duyacaksın Katerina. Bak burada bak.
Tamam.
Bu zor Katerina, bak burada oklar geçiyor, gördün mü?
A, zormuş bu.
Bu zor ama geçtim tabii ki de ben çünkü çok proyum yani. Sana bunu söylemiştim. Çok pro olduğum için geçtim. Bak buradan dostlarım tahtaların üzerinden atlıyorsunuz. Bu map bayağı hoşuma gitti ya. on iki tane farklı oda var. Dungeons and Dragons evrenini biliyorsanız da mutlaka yorumlara yazın. Ben çok bilmiyorum ama sizler belki biliyorsunuzdur. Dungeons and Dragons ne araştırın ve merak ediyorsanız da mutlaka Stumble Guys indirip bu map'i oynayın. Zaten şimdi birazdan takipçilerimizle oynayacağım. bin lira ödülü turnuvamız var biliyorsunuz ki her hafta yapıyoruz. Hani o yüzden sizler de Discord'uma katılın. Benim linkimden Stumble Guys indirin. E, sonra direktman maçlarımıza gelin ve bin lira kazanın. Oh my god! Katerina altı kişi elendi, ben gidiyorum.
Galiba gerçekten kazandın.
Vallahi kazandım. Bak orada bir tane gözde gözde bir şey var. O ne, bu ne? Tamam E'ye bastım, kalkanımı açtım.
Dikkat et, dikkat et.
E'ye bastım, kalkanımı açtım, hiçbir şey olmaz. Ne zaman bitiyor Katerina bu? Bir kişinin elenmesini mi bekleyeceğim? Açtım kalkanımı. Allah'ım sen bana yardım et. Çok değişik bir map bu. Açtım kalkanımı. Ne zaman eğlenecek birileri?
Aa.
Ölmedim ölmedim ölmedim.
Aa, elenmedin.
Kalkanım açıktı ama. Adam önümde gidiyor Katerina, hayır. Çıkamıyor. Geçtim. Katerina geçtim.
Devam, devam.
Çok iyiyim. Bitireceğim bitireceğim. Senin için kazanacağım bu oyunu Katerina. Sen de rahatta kal. Bu zor. Burası biraz zor. Geçtim geçtim geçtim, çok iyiyim be. Hadi hadi BoraLo. Hadi BoraLo, yaparsın be oğlum be. Buradan geçtim. Buradan geçtim. Ben artık bit, bit, ne zaman bitecek bu on iki oda, hala bitmedi mi abi? De, de, devam ediyoruz herhalde. Onun elenmesini falan mı bekleyeceğim acaba? Yine ileride kapalı bir kapı var. Burada yumruk oluyor. Şimdi burada yumruk olayı var Katerina. Allah bu ne, ejderha var Katerina.
Nerede? Aa.
Katerina burada ejderha var. Erken gelmek de pek iyi bir fikir değil mi sanki, anlamadım ki. Ejderha abi sakin ol, bak geldi kankan geldi.
Geldi. Diğeri de geldi.
Kapıya geçemiyorsun hocam, geçemiyorsun. Ben denedim onu, geçilmiyor kapıdan. Yani bir akıllı sen değilsin herhalde değil mi? Geçilmiyor kapıdan. Ben de denedim yani, olmuyor. Öldü. Abi ne zaman o, o Katerina ateş püskürtüyor bu. Açıldı kapı.
Geç, geç.
Bitireceğim bu maçı dostlarım. Etkinliği kazanacağım be. Yes be. Nasılyım ama, çok iyi değil miyim be? Oo. Şşş. bir, iki, üç. BoraLo kazandı kazandı. Oh. Oh.
Dungeons and Dragons'ta yeni güncellemede ilk winimi alıyorum ve bence hem like'ı hem de aboneyi hak ediyorum dostlarım. Şimdi takipçilerimizle bin T L ödüllü turnuvaya geçiyoruz. Haydi bakalım, let's go. Evet, şimdi yeni güncellememizde gelen Dungeons and Dragons map'imizde winimizi aldık. Şimdi abi takipçilerimizle her hafta düzenli olmak suretiyle yaptığımız bin lira ödüllü turnuvalarımıza devam ediyoruz. Yani dostlarım, yani artık yani bu, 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 takipçilerle oynadığımız turnuvada ben win alamıyorum yani daha ne yapayım bilmiyorum yani. Değişik bir map açtık. Stumble Cove diye bir map açtık. Yani Katerina bana bir yol göster ya. Ben bir top atayım da bunlara.
Ben olabileceğini düşünüyorum bugün ama.
Yok abi ya, bende bugün hiç şans yok ya. İlk şansımı kullandım ya şu anda. Bence bak oradan voleybol topu oluyor adam. Görüyor musun? Voleybol topuna dönüşüyor. Şimdi nasıl yeneceksin sen bu adamı? Nasıl yeneceksin Katerina? Adam voleybol topu bak. Voleybol only topuna dostlarım. Geçen bölüm biliyorsunuz ki bin lira ödülü alan arkadaşımız bu. Adam direkt voleybol topuna dönüşüyor. Yani daha ötesi var mı diye sorarsanız bence yok. Adam voleybol topuna dönüşebiliyor. Ben şu an iyi gidiyorum bu arada. Harikayım. Harikayım. Çok iyi geçtim. Katerina ben bir ben bir ilerledim, iyi gidiyorum şu an. Sen nasılsın?
Ha, işte gidiyorum. Deniyorum.
Ben düştüm ya.
Düşüyorum ama.
Tamam, ben iyiyim şu an. Buradan finish'e geldim ben Catalina. Topu atayım dostlarım birisinin kafasına şöyle şuradan topu attım ama olmadı ve birinciliği olmadım ama olsun. Mama amını mamını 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 mikrofon show. Sen beni bilemedin, yamacıma gelemedin, kendini göremedin. Mama mamını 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 mamını. Evet Catalina, duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz?
Ben artık alıştım. Üzülmüyorum.
Niye oluyor böyle acaba?
Az önce kazanabilirdim ama vurdun bana.
Ama Katerina bilerek yapmadım.
Orada şansımı engelledin.
Ama bilerek yapmadım ki dostlarım ya.
Hayır.
Keşke bilerek yapsam da bana bunları söylesen de ben de bunları işitsem. Şimdi dostlarım bu da oynadığım map. İlk defa oynayacağım hayatımda. Sharkmuda Triangle diye bir map oynuyoruz. Ee, berbuş şey köpek balığı üçgeni. Topu yersiniz kafanıza, bana bulaşmayın. Bak topu kafanıza yersiniz. Rica ediyorum bana bulaşmayın, tamam mı? Bana bulaşan kafasına topu yer. Bana bulaşmak yok arkadaşlar. Bana bulaşmak yok. Tamam, topumu orada bak tutarım. Şimdi burada ne yapıyoruz tam olarak? Katerina buzdağına çarpacağız Katerina. Katerina ne oluyor şu an?
Ee, gemi batacak az sonra.
Allah gemiyi terk et diyor.
Yanlardaki aynen. Ama düşme suya sakın.
Evet şimdi ne yapıyoruz? Biraz zormuş. Çocuğu atayım mı dışarıya? Attım! Katerina attım, gördün mü?
<chuckles>
<laughs> Yes be, çok iyi dostlarım, yeni emote çok iyi. Bakın mutlaka Stumble Guys indirip Dungeons and Dragons'taki o ifadeyi alın. Önünüzdeki adamı topu direkt fırlatıp onu aşağı atabiliyorsunuz. F F F F F F F F efsane yani. Şimdi gelin oğlum. Şimdi dostlarım geçen bölüm biliyorsunuz ki Only topuna bin lira kazanmıştı. Yine burada galiba. Evet yine burada abi adam. Ee, yani dostlarım rakiplerimiz dişli. Şimdi yalan söylemeyeceğim. Rakiplerimiz gerçekten dişli. Ee, rakiplerimiz gerçekten de dişli. Ama onların dişi varsa benim topum da var benim. Onların dişi varsa benim topum var. Çok zor Katerina ya.
Yaparsın. Aa vurdu.
Bak bak Baran beni attı, gördün mü? Bak bu ben bu Baran'ı vallahi banlayacağım. Ben bunu nasıl banlayabiliyorum bu Baran'ı ya? Ben bu Baran'ı banlamak istiyorum, gelmesin ya. Aa dostlarım ya. Baran yüzünden öldüm, görüyor musunuz? Neyse şu anda üç tane oyun oynayacağız dostlarım. Bu üç oyunun ikisini bir kişi kazanırsa o kişi bin lira alıyor. Direktman. Geçen bölüm Only Topuna bunu başaran isimlerden bir tanesiydi. Only Topuna üç maçın ikisini kazandı ve bin lira ödülü kazanmış oldu. Kendisini buradan tekrar tebrik ediyorum. Tek bir temennim var Katana, o kan Baran, yani muz Baran lütfen bir şey kazanmasını istiyorum yani dostlarım. Ben açık sözlü bir insanım yani. Politik olamam bu konuda. Ben Baran'ın bir şey kazanmasını istemiyorum. Çünkü Baran dostlarım bir kere ben muz sevmem. Adam oradan kaybediyor. Ben muz sevmiyorum. Yani muz sevmediğim için Baran'ı sevmiyorum. Hani seviyorum ama muz olduğu için sevmiyorum. Ve ayrıca dostlarım geçen az önce beni ittirdi ve bunu daha önce de yaptı. Daha önce oyunlarımızda da yaptı bunu. Aylar önce yine yaptı. Ve Baran dostlarım aylar geçmesine rağmen hala final roundlarında beni beni elemeye çalışıyor. Yani buradan dostlarım Baran'ı sesleniyorum. Barancım neden böyle yapıyorsun? Yani muzunu açacağım, soyup yiyeceğim seni Baran, az kaldı. Biraz sakinleşmem gerekiyor. Benim tuttuğum isim burada. Tabii ki de onun topunu tutmayacağım dostlarım. Çünkü onun topuna geçen videomuzda bin lira kazanmıştı. Ben bugün farklı birisinin bin lira kazanmasını istiyorum. Faruk'la on beş kırk beş isminden ötürü onu şu an tutuyorum Katana. Senin kim tuttuğun biri var mı burada?
Ee, şu an Mehmet eşittir D izliyorum.
<laughs> Mehmet işte D'nin güzel bir karakteri var.
<laughs>
Ee, ben ama burada dostlarım Faruk, Faruk, hadi Faruk, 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 haydi Faruk baba. Oş. bir, iki, üç, Faruk, Faruk, Faruk. Düşmedi Faruk Katana, vallahi düşmedi ya. Pro ya. Şu, bak Faruk, rakibin onun topuna Faruk, tamam bak. Rakibin onun topuna kardeşim. Sana buradan sesleniyorum Far Faruk. Beni duymadığını biliyorum ama ben yine seslenmeyi düşündüm. Faruk'cum, rakibin onun topuna kardeşim. Only topunayı ne yapıyorsun? İyi olman lazım bu konuda.
Çok iyi oynuyorlar ya. Ne zamandır aynı eldeler.
Çok iyi, gerçekten çok iyi oynuyorlar. Evet yani dostlarım gerçekten mükemmel oynuyorlar. Biz final olsun bakalım kim yelenecek, size orada beraberiz. Evet dostlarım şu anda sadece iki kişi kaldı. Bakın benim tuttuğum Faruk ve Only topuna, voleybol topu Only topuna kaldı. Çünkü habire voleybol topuna dönüşüyor. Düştü. Yes! Faruk kazandı. Faruk kazandı. Bak Katana, ileri görüşlülüğümü görüyor musun? Bak bu konudaki ileri görüşlülüğümü. Dostlarım ne dedim? Faruk tutuyorum dedim. Faruk kazandı. Ben tutarsam size kazanabilirsiniz. O yüzden lütfen Stumble Guys'ı indirin benim linkimden açıklamaya bakın. Link bıraktım, o linke bir kere tıklayın, oyunu oradan indirin gelin. Sizler de dostlarım oynayalım ve ikinci maçımıza geçiyoruz. Lan yine mi aynı map geldi abo? Dostlarım yine aynı map gelmiş ama bu sefer Dungeons and Dragons map'ini sona koydum bu arada. Onun da haberinizi vereyim size burada. Yani hangi map'in oynanacağını ben biliyorum. Top fırlatayım burada Katana. Top fırlattım bak.
Fırlat ama ne olur bana fırlatma.
Kerim Kerim'le düşürdüm dostlarım. Hadi. Şeytan sanki ilk, ilk turu geçemeyeceğim Katana gibi hissediyorum.
Öyle gibi hissetme. Olur.
Sen nasılsın bu arada?
Ee, deniyorum. Arkandayım şu an galiba ama artık değil.
Uh! Uh! Ya yeter ama artık ama ya. O kadar da olmaz ama ya. Ben öğrendim Katana, ben kesin.
Ya o kadar da olmaz ama ya. Katerina bari sen geç.
Ya.
Abi çok köylü gibi oynadık, yapamadık ya. Yapamadık ya, yapamadık ya. Brrda tat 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 tat. Brrks yas kale. Yas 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 kale. Katana yine aynı map. Hayır bu sistematik mi yapılıyor anlayamıyorum ki. Dostlarım bu sefer top atmaya falan çalışmayacağım. Direkt bana hızlı olmam lazım. Buradan. Önünde ben varım Katana, haberin olsun.
Ben de arkandayım şu an.
Boralo düşüyor. Düşmedim, harikayım. Katana'm yaparız be.
Olur gibi ya, artık olsun yani.
Ben olmayacak ya, ben yine geçemeyeceğim gibi hissediyorum dostlarım. Yani burada bir kere hata yaptığınız zaman bu map'te bir daha geri dönüşünüz pek kolay olmuyor. O yüzden genel olarak hata yapmamız lazım. Bir daha trambolinden atlayacağım ve buraya da geçiyorum. Harika gidiyorum. Buraya geçememiştim geçen de galiba. Geçmiştik, yok. Tam ben finish noktasına geldim Katerina. Ama yok artık, ama bu kadar olmaz.
Yakın.
Hadi abi tamam ben geçtim Katerina. Topu da atarım kafanıza. Katerina geliyor mu?
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Hadi hadi.
Geldim, geldim, geldim.
Yes be Catalina'm benim be Catalina.
Sonunda ya.
Yes! Geçti. Evet. Tamam dostlarım.
Cidden geçtim.
Şimdi devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Sakiniz. Catalina'm sakin. Calm down. Alright, you know. We have to be. Calm down. Bak şimdi super lava slide dostlarım. Yani e, süper kaygan lava oynuyoruz. Odama sinek girdi Catalina. Dikkatimi dağıtacak benim. Sinek bir gider misin kardeşim ya? Şu an değil be kardeşim. Allah bu ne?
Aa, hızlı hızlı.
Catalina ben direkt kestirmeden gittim.
Ben neden hep kaydım?
Drift. Dostlarım drift benim için. Drift atıyoruz şu an. Allah kahretsin. Ama bak beni biri ittiriyor oradan. O kim o? Ben bittim. G G oldum ben Catalina.
Nasıl ya?
Allah! Allah hızımı <laughs> alamadım Katerina. Biraz zor ama Katerina. Gerçekten zor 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 zor, zor. Ya o topu var ya bak gerçekten ama o topu çıldırtacağım ama ya.
Zor ya.
Yok abi ben ben tükürdüm ya.
Ay geçiyorum galiba. Yok yok, geçmiyormuşum. Yok.
Ben bittim abi. Geçmiş olsun. Ben ben burada hiçbir şey söylemek istemiyorum dostlarım, yok yani. Bu şanssızlıktan başka hiçbir şey değil. Bu oyun yani İstanbul ev tarihinde oynadığım en kötü oyun olabilir şu an görmüş olduğunuz. Nereden açtık bu map'i bilmiyorum ama.
Ben geçtim, ben geçtim.
Geçtim mi?
Geçtim. Gel hadi. Ya.
Ya lanet olsun. Hayatımdaki oynadığım en şanssız İstanbul... Neyse e, moralimi bozmuyorum. Moralimi bozmuyorum. Katarina'm en azından. Katarina'mı orada görüyorum. Bu her şeyden önemli dostlarım. Katarina'mı orada görüyorum. O yüzden finale kaldım Katarina. Oynayacağınız map Dragon Dungeons. Beni dinle, tamam bak. Beni dinlemen lazım Katarina. Eğer kazanmak bak bu video çok epik bir video olursa sen bu maçı kazanırsın, tamam mı?
Tamam. Evet, evet, evet.
Sakin bir şekilde ilerle şimdi, bastır.
Tamam gidiyorum.
Yapıştır. Arada bir iki, iki zıpla space falan yapar işte, öyle hızlı hızlı gidersin. Tamam, harika gidiyorsun. Oraya din, güzel. Orada olmuş iki kere space. Aynen harikasın. Tamam. Bekle, sakin ol hemen. Hemen atlama işte bak, hemen atlama, bir dur.
E, görmüyorum ki. Tamam.
Ama bir dur. Hemen nereye acele ediyorsun bak. Acele işi şeytan karışır diye bir söz duydun mu?
Duydum, haklısın.
Yani hemen sen niye bak bir bekle bak. Allah Allah.
<laughs>
Allah Allah. Yani kadın. <laughs>
<laughs> <laughs>
Katerina sen geri doğru git, sondan birinci ol. <laughs> Katerina.
Tamam. Tamam çık işte ya.
Yani dostlarım.
Of.
Ama çıktım da geçtim onun pazarı sür eşeğini niye diye Katerina ya?
Deme öyle.
Nasıl deme öyle? Evet dostlarım, şu anda Katarina'm hırsından hiçbir e, kayıp yok. Ve şu an son hızla <laughs> rakiplerinin adeta dostlarım tavşan ve kaplumbağa hikayesindeki gibi pes etmeden kaplumbağa gibi ilerlemeye devam ediyor.
<chuckles>
Önünde birkaç kişi var ama artık çoktan geçti Katerina. Çünkü önünde çok güçlü rakipler var şu an. Gerçekten senin önünde bayağı geçtiler. Ee, daha önce sen
Olsun bak önümdeler hemen yakaladım onları.
harikasın. Zıpla bir kere. Bir daha zıpla. Tamam. Space iki kere space. Tamam. Harikasın. Oradan değil. Oradan da olur. Tamam.
Hayır buradan da giderim. Aa gitmiyormuş. <chuckles> Geçtim.
Tamam.
Geçtim işte.
Harika. Harikasın. Keşke bir yolu tercih etmeseydim biraz. Oha, slime'ın üzerinden çıktın Katerina, ne yaptın?
Bekle.
Oha.
Geçtim.
Önünde ama bir ton insan var.
Olsun. Gidiyorum işte.
Harikasın. Burada bak yine aynı hataya düşme. Düşme aynı hataya.
Düştüm.
<laughs> Düşme. İleri ileri gitme. Sakin. Burada kaybedeceğin yüz saniye öldüğündeki kaybedeceğin on beş saniyeden daha mantıklıdır.
Tamam onda.
Devam et bakalım.
Haklısın haklısın.
Orada şimdi bak, orada ileri kapılar açıldı Katerina, onları yakalaman lazım. Hayır.
Ya üf. Of.
<laughs> Oraya nasıl, yani oraya nasıl düşmeyi başardın?
<chuckles>
Yani gerçekten dostlarım şu kadarcık bir ara var.
Ne bileyim ya. Aa hakkım mı vardı?
Haklıyım işte, evet. Şu,
Aa bilmiyordum ki ama.
yani şu kadarcık bir ara var dostlarım, gitti oraya düştü. Bak burada yamyamlar saldırıyor.
Of ya.
O harbiden off Katerina, off ya. Evet dostlarım, şu anda Stumble Guys tarihinde yapmadığımız bir şey yapacağız. Biliyorsunuz ki hep otuz iki kişi otuz iki kişi oynuyorduk. Şu anda Katerina ile bir maç oynayacağız ve sadece ikimiz varız. Ve bu dostlarım silahla kapışma olacak. Yani şu anda Katerina ile bakalım hangimiz daha iyi oynuyor. Kozlarımızı paylaşacağız. Katerina hazır mısın?
Ben bunu daha önce hiç oynamadım ki ama.
Ama Katerina ben de o, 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 oynadım ama ya bunda oyna, oynamayacak bir şey yok yani.
Neredesin ya?
Gel. Seni gördüm Katerina. <laughs> Öyle yok. Oradan atmak yok. Gel gel yanıma gel dostlarım. Oradan öyle atmak yok. Nerede bakalım Katerina'yı görmem lazım dostlarım. F P S bakın. Stumble Guys'ta F P S bile var. Nerede bu kız ya? Katerina?
Hayır ya.
Lan! Hayır!
Aa, <laughs> koş koş.
Buraya gel.
Hayır ya. Dur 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 ya.
Yes! Yes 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 yes. Seni yendim Catalina. Seni yendim hem de yeni karakterimle. Hoppa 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 cıppa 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 yapa yapa yendim, tamam. Şimdi Catalina, seni yenmemin şerefine, tamam mı?
Hı,
Gideceğim ve paket açacağım.
tamam.
Bak tamam, gerçekten seni yendiğim için çok mutluyum. Bak Nimbus tekerleği diye bir şey gelmiş, tamam mı?
Tamam.
Burada değişik karakterlerimiz var. Bundan iki tane dostlarım bakın. bin yüz doksan sekiz mücevheri veriyorum. Bastım. Gelsin bak. Burada en kötüsü efsanevi Katarina. Mitik'te çıkarma şansın yüksek. Özel karakter gelmedi. O adında güzel bir karakterimiz geldi. Bir tane daha çeviriyorum. Bakın dostlarım, bugün mücevherlere kıyacağız. Yani bugün gerçekten mücevherlere kıyacağız. Mitik çıkmaz mı bana be? Özel mi geliyor?
Hayır ya, yine aynı karakter ya. Katerina.
Efendim.
Bir iki tane daha açacağım be. Bir iki tane daha açacağım dostlarım.
Aç aç.
Mücevherleri pata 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 harcıyorum. Mücevherleri harcayacağım. Aa bak bu şey karakteri. D C karakteri. Mitik ya. Mitik çıkar mı bak? Bayağıdır mitik çıkaramıyorduk Katerina. Geldi. Mitik geldi. God geldi. Yes be. Yes yes yes. Bir de Katerina'm sana özel bak. Bunu kimseye yapmam. bin üç yüz kırk mücevher harcayacağım. Tamam mı Katerina'm? Bu senin için bu arada.
Hı hı.
Dostlarım kimse için yapmam. Bir de sizin için yaparım. Bir de Katerina'm için yaparım. Bastım. Sıkıntı yok. Açacağız. Ve Katerina'mı bugün buradan mutlu göndereceğiz. Ayıcık çıktı Katerina. Haribo ayıcığı çıktı. Oha çok iyi.
<chuckles> Şeker.
Mükemmel de Haribo ayıcığını çıkarttık. Sushi çıktı.
Çok güzelmiş bu çark.
Dürüm çıktı.
<chuckles>
Son geliyor Katerina. Mitik be. Şu kardeşinizin yüzüne gülün be.
Geldi mi?
Hayır ya.
Ah be.
Hayır ya. Tamam, yeterince mücevher harcadığımı düşünüyorum. Unutmayın dostlarım, sizler de açıklamadaki linklerden Stumble Guys'ı indirirseniz her hafta yaptığım bin lira ödüllü turnuvalara katılabilir ve benimle birlikte Stumble Guys oynayabilirsiniz. Mutlaka Stumble Guys indiriyorsunuz. Haftaya senin de aramızda görmek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.